Merhabalar efendim. Netflix'e bir mini dizi gelmişti 26 Mart'ta. 4 bölümlük bir Alman yapımıydı. Bu arada bu video tamamen spoiler içerir. Eğer dizi izlemediyseniz videodan uzaklaşın. Dizi Deborah Feldman'ın 2012 yılında yaşadıklarını anlattığı romanından uyarlama. Feldman'ın hikayesiyle benzerlikleri olan dizi birebir aynısı değil tabii ki. Dizide Eşti adında genç bir kızın görücü usulüyle evlendirilmesi ve Eşti'nin yaşadığı hayata uyum sağlayamayıp daha özgür bir hayatı tercih etmesi sebebiyle Berlin'e kaçmasını konu alır. Ancak diziden yani Unorthodox'tan bahsetmeden önce bilmemiz gereken iki şey var. Birincisi, Hasidik Yahudiler neye inanır, yaşamları nasıldır gibi soruların cevabını almak. Çünkü dizide Eşti ve ailesi, çevresi Hasidik Yahudidir ve bunun getirdiği kurallar çerçevesinde yaşarlar. İkincisi de Deborah Feldman'ın hayatıyla dizinin hikayesi birbirine ne kadar benziyor, benzerlikleri ve farklılıkları neler? Hasidizm İbranice dindar anlamına gelen hasid kelimesinden türemiş. 18. yüzyıl sonlarında Doğu Avrupa'da İsrail Baal Shem Tov tarafından kurulan dini bir harekettir. Üyelerine Hasitler adı verilir. Erkekleri uzun siyah pardesülü, beyaz gömleklidir ve saçlarının önlerini lüle şeklinde yaparlar. Onların inanışına göre lüle saçları onlara cennetin kapısını açacaktır. Ve eğer saçlarını keserlerse artık mefta olarak kabul edilirler. Dizinin sonunda Eşti'nin kocası Yanki saçını kesiyordu, hatırlayacaksınız. Ve ikisi için de bu çok üzücü bir olay olmuştu. Eşti de Yanki'nin saçlarını kesmesini hiç istemedi. Eşti her ne kadar bazı zorunluluklardan, yasaklardan kaçsa da sonuçta o inanışla büyüdüğü için hala inanışlarına bağlı olduğu tarafları var dizide. Mesela bebeğini aldırması gibi bir cümle söz konusu olduğunda asla aldırmayacağını, onlarda bebeğin çok kutsal olduğunu söylemişti. Kadınlar ise evlendikten sonra saçlarını kazırlar ve koyu kahverengi renginde peruk takarlar. Eşti'nin saçları da dizide kazınmıştı biliyorsunuz. New York'ta yoğunlukla dizide de bahsedildiği gibi Williamsburg'un güneyinde yaşarlar. Dini kitapları Tevrat'tır ve ayrıca Talmud adında dini metinleri içinde barındıran kitapları da vardır. Dizide hem Tevrat'tan hem de Talmud'dan örnekler verir karakterlerimiz. Hatta Eşti bir sahnede Talmud'da kadınların da birliktelikten zevk alması gerektiği hakkında bir şey yazdığını söyler ve Yanki kadınların Talmud'u okuması yasaktır der. İsrail'den pek haz etmezler Hasidik Yahudiler. Dizide Yanki ve kuzeni Monşi otele geldiklerinde resepsiyon görevlisinin sizin gibi İsrailli dostlarımızı ağırlamaktan onur duyarız dediğinde ikisinin hiç hoşlanmadığını görüyoruz. Dizide hayırlı şabatlar cümlesi kullanılır. Pazar günüyle başlayan haftanın 7. günü olan cumartesi mutlak bir iş görmezlik günü olarak saptanmış ve bugüne Şabat adı verilmiştir. Şabat kutsal addedilen bir gün olarak bireyin her türlü mesleki işini ara verip kendini ibadete vermesi gereken bir gündür.
Tevrat öğrenimi yoluyla Tanrı'ya daha bağlılığını göstermek, ruhsal tarafını güçlendirmek için izin verilen, tatil yapılan bir gündür. Düğünlerde kadınlar ve erkeklerin arasında kocaman beyaz bir çarşaf olur ve kadınlar, erkekler ayrı yerlerde dans ederler. Daha sonra bir birleşme, bir araya gelme olur ama o ilk eğlence danslarını ayrı ayrı yerlerde yaparlar. Modern teknoloji kullanılmaması gerektiğine inanırlar. Akıllı telefon ya da televizyonun insanları kötü etkilediğine, çocukları yanlış yönlendirdiğine inanırlar. O yüzden hiçbirinin akıllı telefonu yoktur. Bu yüzden Monşe'nin elinde akıllı telefon gören Yankee çok şaşırmıştır. Yine kadınların herkesin içinde şarkı söylemesi yasaktır. Erkekleri tahrik ettiği inancındadırlar. Dizide kullanılan dil Yidiş dili. Yidiş yaklaşık olarak 1000 yıldan fazla bir süreden beri Avrupa'da yaşayan Aşkenaz Yahudilerinin kullandığı bir dildir. Genellikle 18-19 yaşlarında evlenirler ve kadınla erkek tahmin edersiniz ki görücü usulüyle evlenir. İşte Eştimiz de görücü usulüyle evlenip kurallara, şartlara dayanamayıp Berlin'e kaçar. Gelelim Deborah Feldman'ın hayatı ile dizinin benzerliğine. Feldman kitabında New York'ta dini bir topluluktan kaçışını konu alıyor. Kendisi de Hasidik bir toplumda büyümüştür. Tıpkı Eşti gibi 17 yaşında evlendirilmiş, 19 yaşında da anne olmuştur. Yastığının altında kitaplar saklamıştır. Yasak olmasına rağmen okumuştur. Feldman, Williamsburg, Brooklyn, New York City'deki Hasidik Satmar grubunun bir üyesi olarak büyümüştür. Satmar, 2. Dünya Savaşı'ndan sonra New York'ta yeniden kurulan ve dünyanın en büyük Hasidik hareketlerinden biri haline gelen bir kuruluştur. Haham Joel'in ölümünden sonra yerine yeğeni Moshe Teitelbaum geçti. Hani dizide kuzenin adı Moshe ve Eşti'nin annesi onun adının Moshe olduğunu nereden biliyorsun diye sorduğunda Eşti, onların her zaman bir Moshe'si vardır diye bir cevap veriyor. O da büyük anne ve büyük babası tarafından büyütülmüş Feldman. Dizide de Eşti büyük annesi, babaannesi tarafından büyütülüyor. 2006 yılında kocasından ayrılmış ve Sarah Lawrence Koleji'nde edebiyat okumaya başlamış Feldman. 2009'da da oğlunu almış, kocasını terk etmiş ve topluluk ile bağlantısını tamamen kesmiş. Bu arada dizide bir sahnede Eşti'nin bir güzellik mağazasına girip Berlin'de dudağına ruj sürdüğü yerde yazar kameosu görürüz. Deborah Feldman burada arkada görünür. Deborah Feldman bu arada son sahnede Eşti ile Yankee'nin konuşmasından çok duygulandığını, kendisinin kocasıyla böyle bir şey konuşma fırsatı olmadığını, keşke ben de kocamla bunları konuşabilseydim dediğini biliyoruz. Gelelim diziyi nasıl bulduğuma. Dizinin çok yalın ve akıcı bir üslubu olduğuna inanıyorum. 4 bölüm, 55-56 dakika falan sürüyor bir bölüm.
Shira Haas gerçekten muazzam bir performansla sürüklüyor diziyi. Aynı keza Yankee ve Moshe'yi oynayan oyuncular da öyle. İkilinin uyumunu da oyunculuğunda çok sevdim. Hatta Moshe'yi Deniz Celiloğlu'na çok benzettim. Dizi karakterleriyle çok sevdirdi. Yani ne Yankee'ye ne Moshe'ye kızabiliyor insan. Dizinin kötü adamı yoktu bana göre. Herkes büyüdüğü sistemle davranıyordu. 4 bölüm olması sebebiyle hızlıca gelişen olaylar vardı. Bir anda konservatuvarda kendini bulması, arkadaşlar edinmesi, hemen muhabbete girebilmesi gibi durumlar. Biraz çekingen davranıyor olabilir eşti ama yine de 19 yıl hiçbir erkekle doğru dürüst sohbeti olmayan bir insanın hop badanarak sohbet edebilmesi, zırt dadanarak onlarla takılabilmesi olağan dışı değil, çok hızlı geldi. Dediğim gibi bu da dizinin 4 bölümle sınırlandırılmasıyla alakalıdır herhalde. Unorthodox aslında düşünüldüğü gibi ortodoks olmayan anlamına gelmiyor. Geleneğe uymayan anlamında bir kelimeymiş bu arada. Yani hemen görür görmez he unorthodox yani ortodoks olmayan gibi bir mantık kuruyoruz ama işin aslı öyle değilmiş. Dizi insanların inançlarına olan bağlılıklarını çok güzel anlatmış bence. Yani New York'ta yaşayan bir topluluktan bahsediyoruz. Çevresinde kendilerinden farklı yaşayan bir sürü insan var. Ancak onlar kendilerini bu kalabalıktan izole etmeyi, bu kalabalıktan soyutlamayı çok güzel başarmışlar. Yani dizi bu soyutlanmayı, bu örülen duvarı çok iyi anlatmayı başarıyor bana göre. Dizinin zaman atlamaları kurgusu da bana göre çok başarılı. Daha önce size The Night Of dizisinden bahsetmiştim. Şurada bulabilirsiniz o videoyu. Ona benzettim ben biraz. Ama dediğim gibi 4 bölüm olmasından kaynaklı aceleye gelen bazı yerler gözüme birazcık battı. Dizinin distopik gibi görünen bir havasının olması ancak her şeyin de tamamen gerçek olması beni cezbetti. Yani The Handmaid's Tale izleyecek gibiydik başta. O da distopik biliyorsunuz ki umarız her zaman da distopik olmaya devam eder. Distopik gibi görünmesi ama sonuna kadar gerçekçi olması da takdire şayan bir dizi olmasına neden oldu benim için. Bence Netflix'te izleyebileceğiniz, şans verebileceğiniz, zaten bir çırpıda da bitirebileceğiniz güzel bir mini dizi olmuş. Tavsiye ediyorum. Sizler diziyi izlediniz mi? Ki izlemediyseniz zaten umarım bu videoyu izlememişsinizdir. Dizi izlediyseniz de yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazar mısınız? Diziyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın.